Ülkelerine dönmek isteyen Suriyelilerin Zeytin Dalı, Yayladağ ve Cilve Gözü ile Kilis'teki Öncüpınar sınır kapılarındaki geçişleri devam ediyor. Tabii bu geçişler arkamdaki sınırda kimlik kontrolleriyle gerçekleştiriliyor. Kimliklerini teslim eden Suriyeliler Suriye tarafına geçiyor ve bura-, buraya bir daha geri dönemiyorlar. Eğer bir daha geri dönmek isterlerse bu pasaport şeklinde oluyor. Tabii eğer kimlikleri yoksa da arkamda bulunan Göç İdaresi Başkanlığı'nın mobil aracında parmak izi işaretiyle yine Suriye'ye geçişleri devam ediyor. Ee, Suriye'de iki bin on bir yılında başlayan iç savaşın ardından aslında Suriyelilerin çoğunluğu e, bulunduğumuz noktaya e, Hatay Reyhanlı ilçesine gelmişti. Tabii Türkiye'nin de ayrı ayrı ilçe illerine gitmişlerdi. Bununla birlikte Esed'in e, rejiminin devrilmesiyle birlikte aslında e, Türkiye'den göçleri de e, Suriye'ye doğru ilerledi. Yanımızda e, emlakçı Mustafa Saçar var. Tabii bu durum emlak piyasasını etkiledi. E, ne gibi bir e, gelişme oldu emlak piyasasında?
Şu şekilde yaklaşık on iki on üç yıldır devam eden bir savaşın Suriyelilerin buraya ilk geldiği günde Reyhanlı'nın bir e, ekonomisine katkı sağladıklarından dolayı alım satım ticaretlerine bayağı bir katkı sağlamıştı. Ama şu an gidişlerinden kaynaklı da Suriyelilerin acil bir şekilde evlerini hızlı bir şekilde satıp e, iki milyon değerinde olan bir evler yaklaşık bir milyon beş yüz, bir milyon altı yüz bin lira bandında aşağısına satıp Suriye'de kendi mevcut topraklarında paramızın daha birim değer olduğu için oradan da bayağı e, tarlalar, bulunduğu yerleri, apartmanları, yerleri almalarından dolayı bayağı bir etkisi oldu emlak piyasasında. Kiralarda da bayağı bir düşüşler yaşandı. Yaklaşık on beş bin, on altı bin kira e, bedelleri olan şu anda on bin lira, sekiz bin lira mahalle mahalle, bölge bölge değişiyor. Herkesin e, Suriyelilerin gitmesinden dolayı bunları emlak piyasasını bayağı bir etkiledi.
Peki vatandaşın bu evlere talepleri ne doğrultuda?
Vatandaşımızın bu evler talepleri e, satışları konusunda Suriyeliler evleri satıyor. Biraz daha bekleyelim, daha da düşecek e, ve iki milyonluk evleri bir buçuk milyon almalarından dolayı da ciddi bir piyasada bir hareketlilik mevcut.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Suriye'ye dönüşler devam ediyor. Bunun etkisiyle aslında emlak piyasasına e, yansımasını uzmanımızla birlikte, emlakçıyla birlikte sizlere aktardık diyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.